Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ve umurana ila Allah innallaha basirun bil ibad. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ tallaqtumun nisâe febelâgne ecelehunne feemsikûhunne bima'rûfin ev serrihûhunne bima'rûf ve lâ tumsikûhunne zirâran lita'tedû ve men yef'al zâlike fekad zaleme nefseh ve lâ tettekhizû âyâtillâhi huzûvâ واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. Muhterem cemaat-i Müslimin, bugün de inşallah Bakara suresinin 231. ayetinden itibaren anlatmaya çalışacağız. Okuduğum ayet-i kerimede Rabbimiz Teala mealen şöyle buyurdu. وَاِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ. Kadınları boşadığınızda ve onlar da iddetlerini tamamladıklarında فَاَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ اَوْ سَرِّحُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ. Ya onu güzellikle alıkoyun, tekrar evliliğe karar vererek devam edin veya eğer bu mümkün olmayacaksa, geçinilemeyecekse, geçinemeyecekseniz onları güzellikle salıverin. وَلَا تُمْسِكُوهُنَّ ضِرَارًا لِتَعْتَدُوا. Haddi aşmak için, haklarına tecavüz etmek için onların zararlarına onları alıkoymayın. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ, kim bunu yaparsa, zulme gidecek şekilde muamele yaparsam, fakat zaleme nefse, bu adam kendisine zulmetmiştir. O zulüm kendisine tekrar dönecektir. وَلَا تَتَّخِذُوا آيَاتِ اللّٰهِ هُزُوًا. Allah'ın ayetlerini alaya almayın. وَاذْكُرُوا نِعْمَتَ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ. Allah'ın sizin üzerinizdeki nimetini hatırlayın, unutmayın. وَمَا أَنْزَلَ عَلَيْكُمْ مِنَ الْكِتَابِ وَالْحِكْمَةِ.
Üzerinize indirdiği kitabı ve hikmeti, bunu da hatırlayın, unutmayın. Ya'idukum bih, bunlarla size öğütte bulunuyor. Vettekullah, Allah'tan korkun. Ve'lemû ennallâhe bikulli şeyin alim. Ve bilin ki Allah her şeyi en iyi şekilde bilendir. Ayetler yine talak konusuyla devam etmektedir. Boşanma konusuyla devam etmektedir. Okuduğum ayet-i kerimenin açıklamasına gelince, Rabbimiz Teala burada hanımlarınızı boşadığınızda ve iddetlerini tamamladıklarında onları ya güzellikle alıkoyun ya da güzellikle onları boşayıverin dedi. Şimdi burada Rabbimiz Teala işaret ettiği birçok şeyle birlikte bir de şuna işaret ediyor. Zaten talak ayetleri başlar başlamaz aynı öğütlerde bulundu, aynı tavsiyelerde bulundu, aynı emirleri verdi. Hep dedi ki güzellikle ya boşayın ya da güzellikle alıkoyun. Buradan ilk defa aklımıza gelen ders, ibret şu. Boşanma olayı olduğu zaman birbirinize düşman kesilmeyin. Yine siz din açısından birbirinizin kardeşisiniz. Birbirinize olan iyilikleriniz devam etsin. Şimdi bu ayeti el an toplumumuza getirip şöyle bir gözlem yaptığımız zaman maalesef toplumun bu ayetin tam tersine bir tavır içinde olduğunu görüyoruz. Nasıl yani? Bir boşanma hadisesi olduğu zaman iki taraf birbirinin kanlı bıçaklı düşmanı oluyor ve belki de ömür boyu birbirleriyle hiç konuşmuyorlar. Hatta çocuklar hangi tarafa verildiyse karşı tarafa düşman olarak yetiştiriliyor ve bu çocuklar neredeyse bir daha karşı tarafı görmüyor. Hatta beri taraftaki çocuk, anne tarafına verilen çocuk o kadar çok düşmanca yetiştirilmiş ki çocuk babasının soyadını taşımamak için gidip soyadını bile değiştirebiliyor. Böyle bir tavır görüyoruz. Bu tavrın İslam'la hiçbir ilişkisinin olmadığını ayet-i kerime bize hatırlatıyor. Buradan da Müslümanlara aktarıyoruz.
Peki boşanma olduktan sonra ne olacak? Müslümanlar kardeştir diye bir ilkemiz var. Hatta Müslümanlar olsa olsa kardeş olurlar, başka bir tavır içinde olmazlar, olamazlar diye ayet-i kerime var. Peki bunca güzellik tavsiyesine ve kardeşlik ilkesine rağmen Müslümanların bu tavrı neyin nesi? Peki bu konuda Müslümanların Kur'an ahlakına bürünmesi için hiç uğraşan var mı? Kur'an okuyalım, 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 tamam okuduk, defalarca okuduk. Ne faydası oldu? Senin ameline yansımadığı sürece senin bu Kur'an taliminin demek hiç faydası yokmuş. Okuduğun zaman, zaman sevabını aldın, anladık. Ama Allah Teala bakınız hemen bundan sonra ne diyor? وَلَا تَتَّخِذُوا آيَاتِ اللّٰهِ هُزُوًا. Allah'ın ayetlerini alaya almayın. Allah'ın ayetlerini okuyacağız demek ki. Amelimize de bunu yansıtacağız. Amelimizle bunu göstereceğiz, uygulamasını göstereceğiz ki Allah'ın ayetlerini alaya almış olmayalım. İşte Allah'ın ayetlerinin bize etkisi, Allah'ın ayetlerini bizim amelimize yansıtmamız ve dolayısıyla Allah'ın ayetlerini alaya almamamız konusunda notumuzun, karnemizin zayıf olduğunu söylemeye hacet yok. Cürmü meşhut gibi ortada durmaktadır. Öyleyse bu konuda kendimizi hesaba çekerek, adeta nasıl haksız birinin yakasına yapışır gibi onu hesaba çekiyorsak, kendi yakamıza yapışacağız ve kendi kendimizi Allah'ın ayetlerine uydurarak adam etmeye çalışacağız. Gerçekten Müslümanlar bu kadar Kur'an okumasına rağmen Kur'an'ın anlamıyla buluşalım diye tavsiyeler olmasına ve gayretler olmasına rağmen Kur'an ahlakının Müslümanlara sinmediğini görmek bizi fazlasıyla hayrette bırakıyor. Sadece üzülüyor değiliz, hayrette kalıyoruz. Demek ki her konuda olduğu gibi bu konuda da Allah'ın hakemliğine mutlaka müracaat etmemiz gerekiyor. Herhangi bir şey yapmadan önce acaba Allah bu konuda ne diyor? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne diyor diye gelip müracaat edeceğiz.
Ve hemen Hucurat suresinin ilk ayetinde Allah Teala bize şunu söyleyecek. La tuqaddimu beyne yedeyillahi ve rasulih. Allah'ın önüne ve Resulullah'ın önüne geçmeyin. Onlar ne dediyse orada dur. Orada duracaksın ve ileriye bir adım atmayacaksın. İleriye bir adım atarsan ne olur? Zulmetmiş olursun. Ama bu zulüm tabii ki dünyadakiyle kalmayacak. Belki dünyada olmasa da mutlaka ahirette karşılığı görülecektir. Demek ki bu hat aşıldığı zaman, bu çizgi aşıldığı zaman kul hakkına giriliyor demektir. Kul hakkına girildiği zaman da zulüm söz konusu olur. Zulmettiğin zaman da karşılığını mutlaka göreceksin. İşte Kur'an'daki ahlaka biz gelmeden, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakına gelmeden zalim olmaktan kurtulamayız. 2 2 4 gibi bu bellidir. İşte bu konuda kendi yakamıza yapışarak ben nerede duruyorum? Allah'ın hududu nerededir? Onu aştım mı acaba diye hesaba çekerek kendimizi Allah'ın hududuna getirmek zorundayız. Ve bakınız Allah Teala yine hatırlatıyor. Kim zulmettiği zaman zulmedecek olursa bilsin ki kendisine zulmediyor. Öyleyse Allah bir hat koyduysa, bir çizgi koyduysa biz bu hatta uyduğumuz zaman Allah'a fayda sağlıyor değiliz. Kendimize fayda sağlamış olacağız. Ve bu hattı aştığımız zaman da başkasına değil kendimize zulmetmiş oluyoruz. Ve bakın Allah Teala ne diyor? وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ. Allah'ın sizin üzerinizde olan nimetini unutmayın, hatırlayın. Peki burada boşamayla nimetin ne ilgisi var? Ayet boşamadan bahsetti. Allah nimetimi hatırlayın dedi, unutmayın dedi. Ve hemen arkasından ne dedi? وَمَا أَنْزَلَ عَلَيْكُمْ مِنَ الْكِتَابِ وَالْحِكْمَةِ يَعِظُكُمْ بِهِ. Bir de üzerinize indirdiği kitabı ve hikmeti unutmayın. Bununla size öğüt veriyor. Şimdi talak, boşama, Allah'ın nimeti, üzerinizde indirdiği kitap ve hikmet. Üç tane şey geçti. Bunların ne ilgisi var birbirleriyle? Bakınız.
Vaazın birisinde geçmişti, hatırlıyorum. Allah'ın indirdiği her hüküm bizim için bir nimettir. Bizim için bir nimettir. Niye? Bakınız. Az önce camiye gelirken bir araba durdu. Ankara'dan geliyoruz dedi. Kızılviran'a nasıl gidilir diye sordu. Ve biz tarif ettik. Dedi ki şuradan ışıklara geç, sağa dön, sonra sol yap, devam et dedik. Adam sağ ol, teşekkür ederim dedi. Niye? Yol gösterdik de ondan. Öyleyse yol göstermek bir nimettir. Ha, şimdi gelelim. Allah Teala'nın her hükmü bize yol gösteriyor. Hangi yola gösteriyor? Hangi yola doğru bizi kılavuzluyor? Cennete doğru. Öyleyse bizi cennete doğru kılavuzlayan, yönlendiren her hüküm, Allah'ın her hükmü bir nimettir. Hüküm ve nimet ilgisi benim aklımın erdiği kadar böyledir. Öyleyse ister talakla ilgisi olsun, boşanmayla ilgisi olsun, ister diğer hükümler olsun fark etmez. Her hüküm bir nimettir ve Allah Teala nimetimi unutmayın diyor. Bunu ben size nimet olarak söylüyorum diyor. Bu hükmü nimet olarak koydum, koyuyorum. Bunu alaya almayın. Bunu alaya almayın. Bunu aşarsanız zalim olursunuz. Zalim olduğunuz zaman siz kendinize zulüm etmiş olursunuz. Allah'ın nimet olarak indirdiği bu hükmü dikkate alın. Uyun. Bir şey daha var burada bakın. Allah'ın indirdiği kitap. Bir de hikmet. İşte bu da çok önemli. Allah Teala hikmeti de indirmiştir. Kur'an nasıl indirilmiş ve Kur'an nasıl vahiy ise hikmet de vahiydir ve indirilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de birkaç yerde buna işaret ediliyor. Hikmeti indirdik diye. Peki bunun önemi nerede? Ha, şimdi geliyorum. Hikmet neyi, nasıl, ne şekilde, hangi oranda, nerede, kime karşı yapacağın bilgisidir. Allah Teala bir hüküm indirdi. Kime nasıl söyleyeceksin? Ne kadarını söyleyeceksin? Nasıl uygulayacaksın? Nerede uygulayacaksın? Bununla ilgili bilgilerdir. İşte bu hikmet de sünnet olarak ifade edilmiş tefsirlerde. Peygamberlere bir ilim verilmiş, bir de hikmet verilmiş. Hikmet, gelen hükümleri nasıl uygulayacağın bilgisidir.
Bakınız, bir daha önemine binaen hatırlatalım. Kur'an-ı Kerim'de ve kullen ateyna hukmen ve ilma buyuruyor Rabbimiz. Bütün peygamberlere ilim ve hikmet verdik diyor. Peki ilmi anladık, bilgi. Hikmet ne? İşte bunu uygulama bilgisi. Şöyle düşünüyorum. Acaba peygamberlere sadece ilim verilseydi ve hikmet verilmeseydi ne olurdu? Yani bilgi verildi, nasıl uygulayacağın şeklinde bir kabiliyet, bir bilgi verilmedi diyelim. İşte böyle olsaydı peygamberler bu bilgiyi aktarırlarken hizmet yerine fitneye sebep olabilirlerdi. Fitneye. Bunu özellikle anlatalım ki bir zamandaki bir fitneye doğru götüreceğim bu olayı. Peygamberlere aynı zamanda hikmet de verilmiş ki sadece hizmet edebilsinler, fitneye sebebiyet vermesinler. Bundan bizim de alacağımız bir ders var. Biz de bir bilgiyi verirken fitneye sebebiyet olmayacak şekilde vermemiz gerekiyor. Bu bir. Esas şuna işaret edeceğim. Hikmet yani peygamberin sünneti de vahidir ve Allah tarafından indirilmiştir. Bunun için söylüyorum. Çünkü zamanımızda vurgu yaparak altını çize çize şunu söylüyorlar. Vahiy sadece Kur'an'dır. Kur'an'ın dışında vahiy yoktur. Nauzubillah. Peki sünnet ne oluyor? O peygambere verilmiş bir ilhamdır. İlham deyince de siz ha demek ki ha, bu adam sünnete de efendim itibar ediyor zannedersiniz. Halbuki öyle değil. Bu kelimenin altında bir hinlik var. O da şu. İlham peygambere verildiği gibi her diğer her insana verilir. Salih insanlara da verilir. Salih insanlara verilen ilham nasıl bizi bağlayıcı değilse, bakın şimdi, nasıl bizi bağlayıcı değilse, kendisini ilgilendiriyorsa veya saygımız varsa ona itibar ederiz, bizi de bağlar, onu da ekleyelim. Ama genel hüküm olarak bağlayıcı değilse, şimdi işin şeytanlık tarafına geliyorlar. Bakınız, peygambere verilen ilham da bizi bağlayıcı değil. Nauzubillah. Çünkü ona ilham olarak verilmişti, onu ilgilendirir, bizi ilgilendirmez. Öylece yaldızlı kelimelerle de ifade ediyorlar ki hemen yutasın gelir. Farkında olmasan kanı vereceksin. Peki bunu niye söylüyorlar? Bunun da arka planı var. Peygamberimizin sünnetini dışlamak için.
Zaten sünnet, hikmet sünnetti. Beni ilgilendirmez dedin mi sünnet tamamen devre dışı kalır. Kur'an'la baş başa kalırsın. Peki sünnet devre dışı kalınca ne olur? Ha, işte esas fitne o. İslam bozulmakla karşı karşıya kalır ve %100'üyle bozulur. Nasıl ki Musevilik bozuldu, Zebur'dan eser kalmadı, İsevilik Hristiyanlığa çevrildi, sonradan da başka başka şeylere çevrildi. Bunu yapan insanoğlu, İslam'ın da Hristiyanlığa çevrilmesini planlıyor. İslam'ın da tahrif edilmesini planlıyor. İşte İslam'ı bozdurtmayan şey Peygamberimizin sünnetidir. Hikmettir yani. Hikmete de ilham diyor. Sayın bilmem ne şeytanlar. Bunu ilham olarak kabullendi mi din gider demektir. Öyleyse Efendimizin sünnetinin de vahiy olduğunda ısrar edeceğiz. İlhamdır diyenlere karşı uyanık olacağız ve sert tavrımızı koyacağız. İslam bozulmadıysa Kur'an'la değil sünnetle bozulmamıştır. Bunu açıkça söyleyelim. Şu örnek de verelim, ondan sonra tekrar konumuza devam edelim. Dinimizin direği olan namaz bile, namaz, dinimizin direği olan namaz bile sünneti bir tarafa bıraktın mı ortadan kalkar. Namaz bile kalkar. Çünkü biz namazı Kur'an'dan öğrenmiyoruz. Kur'an'da namazın tarifi, şekli, şemali yoktur. Biz onu sünnetten öğreniyoruz. Sünneti de öbür tarafa bıraktın mı bir şey kalmadı. Aynen bakınız. Aynen bu dediğime bir örnek vereceğim. Sünneti bir tarafa bırakmış, sadece Kur'an üzerinde düşünüyor. Tabi şeytanın oyuncağı da olmuş. İki tane örnek vereceğim. Biri diyor ki, sünneti dışlayanlardan birisi. Diyor ki, namaz, salat kelimesi Allah'a yalvarmak, dua etmektir. Öyleyse Allah'a dua et de, ister hazır ol da durarak, ister aynen şu kelimeyi kullanıyorlar, ister kurbağa gibi çömelerek, neuzbillah, secdeye kurbağa benzetmesi yapıyor. Aynen bunu kulaklarımda duydum. İster takla atarak dua et diyor. Aynen böyle. Nasıl yaparsan yap. Bakınız, sünneti bir tarafa bıraktın mı namaz ne hale geldi. Birisi yine böyle ziyaretime gelmiş güya. Önce bir mukaddime yaptı. Bizi bir efendim yağladı, yıkadı. Sen işte kafan çalışıyor, iyisin efendim, şöylesin, böylesin dediğimi anlarsın yani demek filan. Anlat bakalım. Hadislere bir girdi, hepsini bir tarafa attı. Kur'an, salat aynı böyle. Ondan sonra seccadeyi serdim, dedim ki sen bir namaz kıl bakalım, sen namaz nasıl kılıyorsun?
Öyle bir namaz kıldı ki bu adam şiir mi okuyor? Efendim 49 Mayıs hareketleri mi yapıyor? Hiç belli değil. Secde gibi bir şeye vardı. Orada konuşmaya başladı. Hutbe okuyor sanki. Ondan sonra dedi ki bak, senin bu tutturduğun yol İslam değil. Bu küfür yolu. Sünneti dışlamak adamı küfre götürür. Bunun da altını çizelim. Sünneti dışlamak, Peygamberimiz sünneti beni ilgilendirmez demek haşa, beni bağlamaz itikadı, inancı insanı küfre götürür. Bunu da söyleyelim. Öyle bir din ortaya koydu ki o kişi, şöyle bir tiyatro seyrediyorsun sanki. İslam'ı şekli halinde bırakan, dairesi çerçevesi içerisinde tutan şey, bozdurtmayan şey Peygamberimizin sünnetidir. İşte Allah Teala uyarıyor. Size olan nimetimi unutmayın. Size indirdiğimiz kitap ve hikmeti, hikmeti ekliyor özellikle. Unutmayın. Allah bununla size öğüt veriyor. Ve hemen yine uyarıyor, Allah'ın ayetlerini alaya almayın. Ondan sonra وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ فَقَدْ ظَلَمَ نَفْسَهُ. Kim böyle yaparsa kendisine zulmetmiş olur. Başka? وَلَا تُمْسِكُوهُنَّ ضِرَارًا لِتَعْتَدُوا. Ayete geçen parçaları alıyorum. Yine talaka dönüyoruz. Talak konusunu kadınları alıkoyarak, kötü niyetle alıkoyarak onlara zarar vermek için böyle yapmayın. Nasıl bir şey bu? Şöyle düşünelim. Cahiliyede şöyle boşamalar vardı. Adam karısını boşuyordu. Tam iddetini doldurmak üzere ve başkasıyla evlenmek üzereyken geri aldım diyordu. Sonra şaka yaptım diyordu. Sonra bir daha boşuyordu. Kadın bir 2-3 ay daha bekliyordu. Bir daha alıyordu. Bir daha. Talakın sayısı da yoktu. 50 tane 100 tane olabiliyordu. Böylece bu kadın ne evli ne bekar belli değil. İşte İslam bu zulmü önlemek için dedi ki talakın şakası ciddisi yok. Hepsi ciddidir dedi. Bitti. Başka? 3'ten fazla yok. 10 tane 50 tane talak yok öyle. Bir verdin tamam. 2 de verdin tamam. Bir daha aldın 3, bir daha yok. Böylece kadına zulmetmeyi engelledi ve bunu bir sınıra bağladı.
Evet, bir de şunu anlıyoruz buradan. Zamanımızda hangisi boşamayı istediyse ve karşı taraftan hınç almak istiyorsa, kanundaki boşlukları da kullanarak ya da kanunda İslam'a aykırı olan ilkeleri de kullanarak, hükümleri de kullanarak karşı tarafa zulmetme adeti var. Bakın, zulmedenler var demiyoruz. Zulmetme adeti var. Genelde böyle yapılıyor. Peki iki taraf Müslüman değil mi? İki taraf Müslüman. İki taraf Müslüman. Ayet okumuyorlar mı? Okuyorlar. Namaz kılıyorlar mı? Kılıyorlar. Müslüman olduklarını söylüyorlar mı? Söylüyorlar. Peki bu talak konusuna geldiği zaman bu zulüm neyin nesi? Sen o zaman nesin? Müslümansan Müslümanlığı göster. O zaman Müslüman değilsen de ki neuzubillah ben Müslüman değilim. Elimden gelen zulmü yaparım. Neyse. Bir de zulmün adına hak koymuşlar. Hakkımı alırım. Hakkı sen kafadan koyamazsın. Hakkı Allah koyar ortaya, sen ona uyarsın. Allah'ın bildirdiği haklarda senin hakkın yoksa sen hakkından bahsedemezsin. Biz Müslümanlar kendimizi Allah'ın koyduğu hududa uydurmak zorundayız. Uymuyor muyuz? Dediğim örneklerde uymuyoruz. Uymuyoruz, belli durur. Uymuyoruz. Öyleyse birinci vazifemiz Müslüman olmaktır. Ya biz Müslüman değil miyiz? İşte öyle Müslümanız. Vettekullah. Allah Teala bir de ayeti bitirirken şu uyarıda bulundu. Allah'tan korkun dedi. Allah'tan korkmak neyle olur? Allah'ın hududunu korumakla olur. Allah'ın koyduğu sınırı aşmamakla olur. Allah'ın koyduğu sınırı aştın mı Allah'tan korkmuyorsun demektir. Biz kendimizi önce kendimizi, ayetler bize indi, bana indi. Herkes öyle diyor. Ayetler bana indi. Önce kendimizi muhatap görerek nerede Allah'ın hududunu aşıyoruz, nerede aşmıyoruz, nerede Allah'ın hakemliğine razı oluyoruz, nerede olmuyoruz. Şöyle bir dökümünü vererek, hayatımızın dökümünü vererek kendimizin bir notumuzu tespit edeceğiz. Notumuz zayıfsa tevbe ve istiğfarla nauzubillah diyerek notumuzu düzeltmeye, doğru düz bir Müslüman olmaya çalışacağız. Nauzubillah. Ondan sonra وَاعْلَمُوا اَنَّ اللّٰهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ. Ve bilin ki Allah Teala her şeyi bilmektedir, biliyor. Yani diyelim ki dünya hayatında Kanunu kullanarak birine zulmettin veya örfü kullanarak birine zulmettin. Örfte ilah edilebiliyor çok zaman. Ya da kendi gücünü kullanarak birine zulmettin. Bu aradan zaman geçerek unutulacak zannetmeyin diyor Allah Teala. Allah bir bir her şeyi biliyor. Kayda geçmiş vaziyette. Hepsi senetli, ispatlı, belgelidir. Allah Teala her şeyi biliyor ve bunu da hatırlatıyor. Evet, bugün yine talak konusunu bitiremedik. Bundan sonra talak konusuyla ilgili 2-3 tane ayetimiz daha var. İnşallah sonraki vaazlarda buna yine temas edelim. Ama tekrar hatırlatalım, Allah'ın hududunu koruyalım. Allah'ın hududunu aştık mı bilelim ki kesinlikle zalimlik yapıyoruz. Bundan kendimizi alıkoyalım. Namazdan sonra yine çorba ikramı vardır. El Fatiha.